Ferrari'nin başarılı pilotu Lewis Hamilton, takım sahibi John Elkann'ın medya önünde söylediği sözlere yanıt verdi. İstatistiksel olarak Formula bir tarihinin en başarılı ismi olan Lewis Hamilton, iki bin yirmi dört yılının Şubat ayında önümüzdeki sezon itibarıyla Ferrari için yarışacağını duyurmuş ve motor sporları tutkunlarını şaşkına çevirmişti. kırk yaşındaki pilotun başarılarla dolu on iki sezonun ardından Mercedes'ten ayrılması büyük bir risk olarak görülmüştü. Bu sezonun başlarından beri Ferrari'nin koltuğuna oturan Lewis Hamilton, yarış takviminin bitmesine iki yarış kala podyuma çıkma başarısı gösteremedi. İngiliz yarışçı, bu sezonu podyuma çıkamadan tamamlarsa kariyerinin en başarısız sezonunu geride bırakmış olacak. Ferrari'nin sahibi olan John Elkann da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalarla hem Charles Leclerc'i hem de Lewis Hamilton'u eleştirmişti. Elkann, pilotlarımızın daha fazla sürüşe odaklanması ve daha az konuşması gerekiyor İfadelerini kullanmıştı. Hamilton'dan Elkann'ın bu sözlerine cevap geldi. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu hafta sonu yapılacak olan Las Vegas Grand Prix'si öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Hamilton, Elkann'ın eleştirilerine şu şekilde yanıt verdi: John ile her hafta konuşuyoruz, gayet iyi bir ilişkimiz var. Sözlerine bir cevap vermeme gerek yok, bu tür sözlere fazla anlam yüklüyoruz. John çok hırslı bir kişilik ve herkesi en iyisi için yükseltmeye çalışıyor. Ferrari'yi çok seviyor. Ben de Ferrari'yi çok seviyorum. İkimiz de her durumda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Buraya her şeyi bilerek geldim. Hamilton, Ferrari'deki mevcut durumu hakkında sorulan soruyu ise şöyle cevapladı: Buraya takım hakkındaki her şeyi bilerek geldim. Gemiyi başka bir yöne yönlendirmek zaman alır. Büyük bir takımız. Birçok küçük parça var ve onları onarmak zaman alıyor. Bu biraz da dağa tırmanmak gibi. Bazı hafta sonları geriye doğru adımlar atıyoruz ama geri dönüp tekrardan deniyoruz. Takımımın yüzde yüz arkasındayım. Kendimin de yüzde yüz arkasındayım. Doğru şeyleri yaptığımızı biliyoruz ve her şey muhteşem olacak. Yaptığımız şeye gerçekten inanıyorum.